Gazi Üniversitesi Muzaffer Roket Takımı Aviyonik Algoritma Testi 2500 metre irtifa baz alınmıştır. Gyro'da X ve Y eksenleri referans alınmıştır. X ve Y eksenleri ve de yükseklik ulaşıldığı zaman elektronik fünye olarak da LED yanacaktır. Gazi Üniversitesi Muzaffer Roket Takımı Easy Mini ile fonksiyonellik testi.
Ticari uçuş bilgisayarımız 78 kilopaskal'a kadar basınç düşümünü ölçmüş ve birincil paraşütü ateşlemiştir. Ardından 500 metrede main paraşütü ateşlemiştir. Yedek aviyonik sistemimizde bulunan ticari uçuş bilgisayarı Easy Mini'nin testlerini gerçekleştirdik. Bu testler sonucunda edindiğimiz verileri gözlemlemek için Altus Metrum'un Altos uygulamasından gerekli gözlemleri gerçekleştireceğiz. İlk önce Easy Mini'mizi bilgisayarımıza bağlıyoruz ve Save Flight kısmından bu verileri bilgisayarımıza geçiyoruz. Verileri kaydettikten sonra Graph Data kısmından gördüğümüz arayüze ulaşıyoruz. Bu arayüzde Configure Graph sekmesini seçerek hangi parametrelerin gözlemlenmek istediği ve grafiğinin oluşturulmak istediği seçiliyor. Bu seçim yapıldıktan sonra Flight Data kısmına gelerek seçtiğimiz parametrelerin zamana bağlı olarak grafiklerin oluştuğunu gözlemleyebiliyoruz.
Ayrıca hangi zamanda boost yapıldığının, apogee noktasının neresi olduğunun, main'in ne zaman gerçekleştiğinin verisi de mevcut. Burada yükseklik, basınç, hız, ivme, voltaj ve sıcaklık verilerini gözlemleyebiliyoruz. Ayrıca uçuş boyunca gerçekleşen önemli olaylar Flight Statistics kısmında kaydediliyor. Burada maksimum yükseklik, maksimum hız, maksimum ivme, ortalama ivme, yükseliş zamanı, görev yükünün iniş hızı, ana gövdenin iniş hızı, iniş zamanını ve toplam uçuş süresinin kaydedildiğini gözlemlemekteyiz.
Basın mı?